Aksın yollarda Bulsa düşmedi mi hala? Islak kokusu.
Var mısın bir yolda, yanı başında, yasla ruhunu bana.
Düşmedi mi hala cemre başına? Düşmedi mi yağmur ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başında? Yaslı ruhunu bana. Lan sen nesin lan? Maşallah subhanallah. Benim küçüklüğüme benziyor valla.
Teşekkür ettin mi abiye? Teşekkür et bakayım.
Sen bu şarkıyı nereden biliyorsun?
Ya biliyorum.
Ne maşallah sana.
Teşekkür ettin mi abiye?
Ben de böyle küçükken çok eski parçalar dinliyordum. Aynen benim kafa. Devam et yavrum, devam et. Çok güzel kafa bu. Benim gibi.
Evet, devam ediyoruz.
Sen harikasın.
Başlayalım bakalım.
Gel bir talihim yok bahtım kara. Yemin ediyorum onu da biliyordur bu ha. Hadi bir bakalım bunu da bil.